Hac etmeyi biz, Cenab-ı Hakk'ın mağfiretini biz köprüden önceki son çıkış gibi ele almalıyız. Bunu da Hazreti Adem'den öğrendik. Hazreti Adem demedi ki daha çok günah işleyecek zamanımız var. Hele bunları affet, diğerlerini de zaten sırada getireceğim, affedeceksin. Hayır. Sanki o bir kerecikmiş gibi dedi ki ya Rabbi ve in lem tagfir lena ve terhamna. O ve eşi dediler ki ya Rabbi eğer bağışlamazsan, eğer mağfiret etmezsen lenekunenne minel hasirin. Biz ziyan edenlerden oluruz. Bizim işimiz biter. Geldik, tek kapımız, yegane çaremiz sensin. Affettin, affettin. Affetmedinse şurada gider affettiririz, burada gider affettiririz diye başka bir kapımız yok. Yegane ilahımız, yegane Rabbimiz, sahibimiz sensin diye yegane kapı olarak Allah Azze ve Celle'nin huzuruna son çare, tek çare olarak sığınmalı.